Merhaba Çınar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senden bir Keloğlan masalı mı dinleyeceğiz?
Evet. Bir varmış bir yokmuş. Bir adam varmış, bir köyde yaşarmış. Adamın da üç tane oğlu varmış.
Ee,
Bu ikisini ev verir. Keloğlan'ı kimse almıyormuş.
ee,
İstemiyorlarmış. Keloğlan da evlenmemiş. Kalmış gel zaman git zaman. Aradan bayağı uzun zaman geçmiş. Babası ölmüş Keloğlan'a.
ee,
Keloğlan'ın babası ölünce kardeşleri istememiş Keloğlan'ı.
ha,
İstemiyor diyor. Biz evliyiz, çoluğumuz çocuğumuz var diyor. Sen nereye gidersen git diyor. Keloğlan diyor ki o zaman diyor gel malları bölüşelim diyor.
ha,
Bana düşen payı ben alayım, geri yanı da sizin olsun.
evet.
Akıllı kardeşi en büyük abiler diyor ki tamam diyor. Keloğlan diyor senin şeyine razıyız diyor. Şimdi hayvanlar gidiyor dağdan yayılmış gelmiş akşamına bölüşecekler ya.
Ha,
Keloğlan diyor bana düşen hakkımı ben alayım, size düşen hakkı da siz alın diyor. Neyse mallar hepsi gitmiş. Kala kala bir yaşlı öküz kalmış Keloğlan'a.
ee,
Keloğlan diyor ki bunu satsam eti yenmez yaşlı diyor. Tarlaya götürsem çift sürmez diyor. Bu bir işe yaramaz diyor.
hay Allah.
Öküzü alıyor, yaşlı öküzü alıyor, götürüyor yedi dağın ardından bir kuru ağaca bağlıyor.
Ha, ee,
Diyor ki bunu bağlayayım diyor, kurtlar kuşlar yesin nasıl olsa yarın gelip bakarım bakayım. Neyse bağlıyor öküzü geliyor eve Keloğlan. Sabah olunca kalkıyor gidiyor o yedi dağın ardında bakıyor ki öküzü o ağacı sökmüş. O ağacın altından iki küp bidon şey altın.
ee, oo,
Keloğlan diyor ki diyor ben boşu boşuna senin <laughs> şey günahını almışım. Sen bana çok uğurlu geldin diyor. Neyse küpleri alıyor kardeşlerine geliyor.
ee,
Keloğlan temiz niyetli olduğu için, temiz kalpli olduğu için diyor ki abi diyor altın şey yapalım diyor bölüşelim. Tamam diyor. Neyse ne. Tabii bölüşüyor abilerine ikisi. Keloğlan'a düşen payı tabii Keloğlan'ın çocuğu çoluğu olmayınca yememiş Keloğlan parayı. Bunların parası bitmiş.
he,
Diyor ki Keloğlan'a yan parayı verirsin yan da yine gidersin diyor. Keloğlan diyor ki diyor, ben size niye parayı vereyim ki diyor. O zaman diyor git devenin kürkünü getireceksin diyor Keloğlan'a. Keloğlan diyor ki ben nasıl gideyim getireyim. Getirmezse seni öldürürüz diyor abileri.
hayda.
Neyse ne Keloğlan gidiyor. Akşam olunca deve geliyor erik ağacına asıyor kürkünü. Keloğlan onu çalıyor getiriyor abilerine.
Ee, ha, <laughs>
Neyse ne deve geliyor bakıyor ki kürkü yok.
ha,
Abiler diyor gidiyor deveye diyor ki Keloğlan senin kürkünü çaldı getirdi bize diyor.
ee,
Neyse ne deve tabii Keloğlan'a kızıyor ama ol görüp bir Keloğlan'ı yakalayıp da bir şey yapamıyor. Neyse bu sefer Keloğlan'a diyorlar ki git devenin altınını çalacaksın. A şey atını.
ee, ha,
Atını çal getir. Keloğlan diyor ki ben nasıl çalayım diyor. Neyse Keloğlan tabii kardeşlerinin şeyine altından zulüm yapıyorlar.
evet.
Altından mecburi gidiyor.
Gidiyor bahçeye, yatıyor otların altına. Deve geliyor atına beraber. Atı bağlıyor bahçeye. Keloğlan tabii at huylanıyor Keloğlan'ı görünce. Bağırıyor, çığırıyor. Deve diyor ki niye bağırıyorsun atına diyor.
Ha.
Niye huysuzlanıyorsun diyor. Neyse ne. Geliyor biraz okşuyor şey atını. Biraz da ot veriyor gidiyor. Diyor ki bak şimdi bu sefer diyor sabrımı taştın diyor. Şimdi sabır taşına seni döverim diyor ata diyor. Neyse deve eve gidiyor. Keloğlan atı da ipini çözüyor. Alıyor kardeşlerine yine getiriyor.
Evet.
Abilerine ama abilerine neyse yine gidiyor. Deve diyor ki Keloğlan senin atını getirdi diyor.
Ha.
Neyse ertesi günde diyor ki gidiyor Keloğlan diyorlar ki sen gideceksin diyorlar devenin bu sefer kavağını keseceksin. Ağacını yani.
Ha.
Keloğlan diyor ki ben onu yapamam. Nasıl yapayım diyor. Deve beni görse orada parçalar yer diyor. Yok diyor gideceksin yoksa biz seni öldürürüz. Keloğlan tabii mecbur kalınca gidiyor. Ya Allah Bismillah diyor. Başlıyor ağacı kesmeye kavağı.
Harika. <chuckles>
Deve diyor ki ne yapıyorsun diyor artık yeter diyor. Sen sabrımı taşırdın diyor Keloğlan'ı. Senin yaptıkların yeter diyor. Kestin kavağına da kendine bakın bir şey yap. Kulübe gibi bir şey yap diyor.
Evet.
Tamam Keloğlan yapıyor. Tabii Keloğlan kurnaz ya. Deveye diyor ki diyor sen önce gir diyor bakın bu yaptığım şey kulübenin içine. Bakayım sen sığarsa ben de sığarım diyor.
Ha.
Neyse Keloğlan deveyi <laughs> tıkıyor onun içine. Bu şey demir çivilerine de onu çakıyor.
<chuckles>
Tabii kapatıyor. Deveyi koyuyor içine kendisi. Kaçıyor. Neyse ne deve ne yapıyorsa tabii orayı kilitledi geldi. Gidiyor ki gidim diyor bari şu yaşlı öküzü de kesim getirim diyor.
Ha.
Deveye verim diyor. Belki öyle kurtulurum diyorsan kurtulmam.
Ha.
Şimdi Keloğlan'ın bir fikri daha var ya.
<chuckles>
<laughs> Keloğlan diyor ki diyor kilo vermiştin deve kardeş diyor. Dur ben gidip öküzümü kesim getireyim de sana vereyim ama uçurumun tepesine gideceğiz seninle ikimiz diyor.
Ha.
Deve tamam onu da kabul ediyor. Tabii öküzü kesiyor getirince koyuyor devenin önüne. Tuzu da ekiyor etin üzerine. Şey devenin gözlerine sürünce <laughs> uçurumun tepesine de götürünce deve uçurumdan aşağı gidiyor ölüyor. <laughs> Keloğlan böylelikle kurtuluyor.
<chuckles> <chuckles>
Diyor ki deveden kurtuldum abilerine diyor. Sizin yaptığınız bana çok zulüm yaptınız. Şimdi de ben size şey yapacağım diyor. Hiç minnetim yok diyor. Param var, pulum var diyor. İstediğim yere gidebilirim. Ne yaparsanız yapın. Abiler diyor ki etme eyleme Keloğlan gel gitme. Bizim yanımızdan kal diyor. Hayır diyor. Parayı da veriyor abilerine. Keloğlan başını alıyor gidiyor.
<chuckles>
Uzak memleket ülkelerine gidiyor. Oradan huzur içinde ve mutluluk içinde yaşıyor. O ermiş muradına. Biz de <laughs> kavuşalım.
<chuckles>
<laughs>